Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz faiz sistemi tüm insanlığın çöküşüne yol açar. Değişik ideolojiler, farklı düşünen siyasi partiler, birçok görev yapmış yöneticinin kaldıramadığı, dünyada yaşayan tüm insanlığı çok yakından ilgilendiren konudur faiz sistemi. Devamlı fiyat artışının, iş yerlerinin açılamamasının, ticaretin tekelleşmesinin, maneviyatımızın yok olmasının, suç örgütlerinin ortaya çıkmasını, sonunda da sosyal patlamaların olmasıyla tüm dengelerin yıkılması teknik olarak kısaca nasıl çalıştığını özetleyelim. Bir fabrikanın yüz milyon T L peşin parayla açılacağını kabul edelim. Kurucu kişinin elinde yüz milyon T L nakit varsa bile o parayı yatırmıyor. Kendine ait özel bankasından veya devlet kasasından yüzde iki yüz faizle kredi çekiyor. Faiz masrafa ilave ediliyor, maliyet artıyor. O da neticede fiyatlara yansıyor. Faizli kredilerin çoğu geri ödenmiyor. Batık kredi olarak vatandaşa fatura ediliyor. Peşin vergi, reklam parası da masrafa ekleniyor. Şirketin üst düzey yöneticilerinin gezileri, nişan, düğün masrafları, siyasi partilere giden seçim giderlerini de ilave edince beş misline çıkıyor. Maliyetin üzerinden yüzde yirmi kar eklenince fabrikanın kuruluşu altı yüz milyona gelmiş oldu. Fabrika ana bayi, bölge bayisi, satış şubelerinin faiz ve kar oranlarını da ilave edersek fiyatlar asıl maliyetin on misli artmış olarak karşımıza çıkıyor. Bu sistemle emek sermayenin emrinde oluyor. Ticari işletmeler, bankalar ve ekonomi sermayenin eline geçip tekelleşme sağlanıyor. Siyasi partilerin de bu sistemden kaçma şansları olmuyor. Sermayeyi ele geçiren zümre lüks tüketim ve israf ekonomisine hizmet ederek milletin kalkınmasına mani oluyor. Bir yandan akıl almaz harcama yapabilen mutlu bir azınlık, diğer taraftan ezilen, fakirleşen, para kazanmak için haysiyetinden ödün vermek zorunda kalan çoğunluk. Normal çalışma yoluyla lüks içinde yaşayamayacağını anlayanlar da kanun dışı ve ahlak dışı yollarla lüks yaşamanın yolunu buluyor neticede. Suç örgütü oluşumları, sosyal patlamalar, cinayetler, ailenin dağılması, evlenme umudunu kaybetmiş insanlar, gelecekten umudunu kesenler.
Gezegen çapında olaya bakarsak tüm yönetimler bu faiz sistemine boyun eğmiş gözüküyor. iki bin beş yılının sonuna geldiğimiz şu dönemde sistemin çöktüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Medyada konuşulan bir dünya savaşının çıkması bu sistemi yok eder kanaatindeyiz. Düzenlerin değişmesi için savaş kaçınılmaz oluyor. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.